Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden,
Hata yapma gibi bir lüksümüz yok.
Siz ikiniz benim yüzümden takıma zarar geleceğini düşünüyorsunuz.
inandım bunca yeminlerden, elimden kayıp gidenlerden, ömrümden aldın beni benden.
Ben cevabımı aldım.
Şimdi haber yok o gemilerden. Gönüldedir gözümde silinenler, saçma
Silmemiştim ama evet iyi hatırlattın. Onları da sileyim.
Asiye yapma.
sapan cümlelerden, hayatımı
Dokunma bana.
Gerçekten sildin mi?
mahveden gülmelerden, inandım bu onca
Kurtulmuş oldum onlardan da.
Nasıl ya? Onlar bizim anılarımızdı.
yeminlerden, elimden kayıp gidenlerden,
Sen beni gerçekten sevdin mi ya? Ciddi soruyorum. Kapris hep böyle bir burnu havalarda.
Burnu havalarda.
ömrümden aldın beni benden.
Bu hale geldiysek senin yüzünden, tamam mı? O yüzden beni sakın suçlama bak, sakın.
Şimdi haber yok o gemilerden.
Şimdi çekil önümden.
Gönüldedir gözümde silinenler, unutuldu tüm bilinenler.